Haydi ekran başına Vava TV ile eğlenip öğrenmeye başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz Vava Kids TV'ye. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yanımda Yamaniko var ve futbol sohbeti yapacağız. Evet, Yamaniko Galatasaray şampiyon oldu ve 25. şampiyonluğumuza özel sana ben bu madalyayı hediye etmek istiyorum. Şöyle takalım. Evet, üstümüzde de 5 yıldız tişörtlerimiz var. O zaman sohbete başlayabiliriz. Önümüzde de çeşitli Galatasaray ekipmanları var.
Ben bunu
İnceleyelim. Daha sonrasında ise kadromuzu kuralım. Bu şekilde akışı düzenledik. Evet, şimdi 5 yıldızlı kutumuzu açıyoruz. Yamaniko aç bakalım.
koyuyorum.
Burada şampiyonluğun mimarlarını ve o zamanki böyle önemli anları göreceğiz.
Baba Osimhen.
Şimdi kartları inceleyelim. Göster bakalım kameraya Yamaniko. Osi, evet Osimhen. Burada bir sürü kartımız var. Evet, hangisini seçsek seç bak.
Gabriel.
Evet, Gabriel Sara. Yamaniko. Evet, bakıyoruz. Muslera da bu sezon aramızdan ayrıldı ama Galatasaray'ın efsanelerinden biriydi. Böyle Muslera'yı görüyoruz burada. Daha sonra bir tane daha Gabriel Sara var. Eski numarası 20 idi. Şu ansa 8 numarayı kullanıyor 2025-2026 sezonunda. Evet, sıradaki oyuncumuz sen seç Yamaniko. Göster bakalım bu ki.
Efe Akman.
Evet, Efe Akman ablacığım. Evet, bu sezon aramızda sakatlığından sonra yeniden dönen efsanelerimizden Mauro Icardi.
Gabriel.
Sevincini yap bakalım Mauro Icardi'nin. Evet. Evet, Hamza Yaman bunun özel kartını da çıkarmış. Bu oyuncuyu sanırım çok seviyor. Evet, bu hangi karakter? Ay ya, karakter diyorum sürekli. Oyuncu, hangi oyuncu?
Abdülkerim.
Abdülkemir. Evet, Abdulkerim Bardakci.
Yeni de ısınacağım.
Tamam. Bu kim? Davinson Sanchez. Evet. Çok dayanıklı ve gücüyle de ön plana çıkan bir oyuncu. Senin bu sezon favori oyuncu kim oldu Hamza Yaman?
Bu sene mi?
Hı hı. Bu sezon favori oyuncun kim ablacığım?
Osimhen.
Gösterelim bakalım, maskeli fotoğrafını göster istersen.
Senin bu sene hangi futbolcu?
Benim favorim gücü, dayanıklılığı ve hızıyla Barış Alper oldu. Böyle özel kartlarını da göstereyim.
Benimki ise Osi.
Evet, çok güzel.
Vallahi özel kartlarını göstereceğim.
Hepsi güzel oyuncular, katılıyorum. Şimdi bu paketi inceleyelim.
Aa!
Bakın sağ bu şekilde ve Hamza hemen oyuncularını böyle dizmiş. Bu şekilde stickerlar çıkıyor. Kendi istediğiniz şekilde böyle çevresine yerleştirebiliyorsunuz. İlk 11'imiz de sağda bu şekilde. Şimdi biz bunu kartlarla ilk 11'imizi oluşturacağız. Yamaniko forvetle başlıyor. Forvete Victor Osimhen'i koydu tabii ki. Ben de kaleci kullanmak istiyorum. Kaleci hakkımı Fernando Muslera'ya koyuyorum. Şimdi sıra orta sahada. Yamaniko Gabriel Sara'yı kullanıyor. Ben de Sara'nın yanına Lucas Torreira'yı koyuyorum. Şimdi defansları yerleştiriyoruz. Ben Abdülkerim Bardakçı'yı koyuyorum. Yamaniko da Davinson Sanchez'i kullanıyor. Şimdi açıkları oluşturuyoruz. Yamaniko Roland Sallai'yi sol açığa koydu. Ben de sağ açığa Yunus Akgün'ü koymak istiyorum. Biz iki forvet kullanacağımız için Yamaniko ikinci forveti Mauro Icardi olarak belirledi. Ben sağ kanatta bir değişiklik yapmak istiyorum. Yunus Akgün'ü çıkarıyorum. İki ekleme yapmak istiyorum. Sol beki Eren Elmalı'yı ekliyorum. Bir düşüneyim. Sağ bekte kimi oynatsam? Kimi oynatsam?
Beni!
Sen mi oynayacaksın sağ bekte? Çak Yamaniko. O zaman Yamaniko'yu sağ beke yazıyoruz. Videomuzu likelayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın minik dostlarım. Görüşürüz.